Merhaba, Kenan ben. Şevket'le beraber Muzik ve Sosyal Medya adında bir program yapmaya başlıyoruz. Birazcık kendimizden bahsedelim. Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi Sivil Toplum Eğitim ve Araştırmaları Biriminde çalışıyorum. Bir de Bilgi Üniversitesi Medya İletişim alanında yüksek lisans yapıyorum. Daha çok medya ve gençlik üzerine bir şeyler okuyor ve yazmaya çalışıyorum. Bir de sen de kendini bahsedecektin.
Şevket Uyanık. Ben de müzisyenim aslında. Aynı zamanda burada İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Telif hakları üzerine, telif haklarının sosyal ve ekonomik yansımaları üzerine tezi bitiriyorum hayırlısıyla yakında.
İnşallah bitiriyorsun.
Sosyal medya, müzik konularında okuyorum, yazıyorum telif hakları konusunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da burada program yapacağız.
İnşallah. Programın adı Muzik ve Sosyal Medya olacak. Daha çok müzik ve sosyal medya ile bir şekilde ilişkili olaylardan, gündemlerden bahsetmeye çalışacağız.
Evet.
Kısa bir program yapmaya çalışıyor olacağız mümkün olduğunca.
Evet. Çünkü yani biliyorsun, sen daha iyi bilirsin. Video izleme oranı, yani insanlar 7 saniye içinde karar veriyormuş bir videoyu izleyip izlemeyeceğine.
Şu an bence zaten bir kısmı izliyor ya da izlemiyor bizi. Bakalım.
Evet, bunu dedikten sonra kapatmış da olabilirler.
Evet. <laughs> O zaman biraz geçen hafta ne oldu üzerinden konuşmaya başlayalım.
Evet. Geçen hafta ne oldu? iTunes Türkiye'ye geldi. Bu önemli bir gelişmeydi müzik açısından ya da film sektörü açısından. Şöyle bir enteresan şey sen söyleyecektin.
Evet, ben de söyleyebilirim, sen de söyleyebilirsin. Biraz gelmeden önce çalıştık oralarına.
Ha, evet, biraz fiyatlara baktık. Satış fiyatlarına iTunes'un. İçerik şu an boş aslında. Hani çok fazla Türkçe film ya da müzik yok ama mesela bir D&R'la fiyatı karşılaştırdık.
Hı hı.
Hangi albümdü?
Led Zeppelin'in The Celebration albümüydü.
Led
Tam hatırlamıyorum albümün adını ama
toplama bir albüm. 39 liraydı D&R'da.
D&R.
iTunes 990'dan satışa açmış. İyi mi bilmiyorum. iTunes aslında daha önce gelecekti Türkiye'ye. Neden gelmedi? Çünkü hukuki zemini pek oturmuş şekilde bulmadı. O yüzden gelmedi. Çünkü hukuki düzene çok önem veriyorlar. İşte telif hakları konusunda falan. O yüzden gelmedi. Hayırlı olsun.
Ama hayırlı olsun ama ilginç olaylar yaşanacak gibi.
Bilmiyorum. Müzik piyasası karışacak diyor. Böyle bir manşet atarsak müzik piyasası karışacak diyor.
Hı hı. Ben ilk defa dün akşam denedim iTunes'u. Yani dediğim gibi çok arşivi geniş değil ama ucuz ve daha ulaşılabilir olması bakımından müzik piyasası karışacak gibi gözüküyor.
Evet.
Bir de en son şey oldu. Dün açıklanan TRT'nin kararıyla Türkiye Eurovision'a katılmama kararı almış.
Evet. Evet, bu çok tartışılan bir konu oldu dün akşam işte Twitter'da falan. TRT'nin resmi açıklamasını
Okudum ama yani özet geçmek gerekirse TRT jüri Oylarının artması sebebiyle, halk oylamasının oranının azalması sebebiyle çekilme kararı aldığını açıklıyor.
senden alalım.
Herhangi bir maddi sebepten değil çünkü Bosna Hersek maddi sebepten dolayı katılmama kararı almış. Bu sene 5 ülke katılmıyor Eurovision'a.
5 ülke.
İsveç'te yapılacak bu arada Malmö'de.
Aslında İsveç'te mi yapılacak? Ama şöyle bir şey var. Şimdi müzisyenlerle falan konuştuğumda daha önce Eurovision aslında Avrupa'da çok da böyle hani bizdeki kadar, hani bizde ne oluyor? Sokaklara çıkıyoruz bayraklarla falan ama Avrupa'da falan öyle çok da önemli bir yarışma değil. Bir şey daha okuduk. Neydi o? LGBT bireylerine, eşcinsellere falan yönelik olduğunu düşünüyorlar.
Aa evet.
Eurovision sunuculardan tut, hani bunu düzenleyenler falan.
Hı hı.
Onun için de TRT'nin böyle bir karar aldığı söyleniyor. Biz hani ortaya atalım da hani öyle bir konuşmalar var, tartışmalar.
Öyle söylentiler var. Öyle konuşmalar var abi. Bir de sen geçen hafta bir sempozyuma gitmiştin.
Evet ya, biz bu programda şeylerden de bahsetmek istiyoruz böyle. Bu hafta neler olacak? Nerede ne konferans var? Hani genel böyle müzik, sosyal medya.
Hı hı.
Çünkü çok fazla var yeni medya hakkında konferanslar.
Ben de takip edemiyorum. Bazen kaçırıyoruz.
Evet, çok fazla. Ben geçen hafta yeni medya ve etik çalıştayına gittim. Ben geçen hafta oradaydım. <laughs> Bahçeşehir Üniversitesi'nde yapıldı ve çok sayıda bu konu hakkında hani bir şeyler yapmış, raporlar hazırlamış, kitaplar yazmış insanlar vardı. Mutlu Biner Hoca vardı, Erkan Hoca vardı, Erkan Saka. İşte Efkan Bolaç vardı, avukat. Yasemin İnceoğlu vardı, Aslı Telli Hoca vardı Şehir Üniversitesi'nden. İrem İnceoğlu vardı. Yani daha Sunny Handel vardı, o blogger İngiliz. Ben de orada tanıdım. Bayağı güzel bir konferanstı. İşte nefret söyleminden, yeni medyada etik konusundan falan bahsetti. Gayet güzeldi. Bunun ayrıntıları zaten internette.
Bulabiliyoruz.
Bu zaten bir sonuç bildirgesi yayınlanacak.
Hı hı hı.
Volkan Aytar söylemişti onu da.
Evet, bir sonuç çıktısı var.
Şeyden bahsedelim. Önümüzdeki hafta neler var?
Evet. Haftaya yeni medya düzeni konferansı değil.
Dijital dünyada fikri mülkiyet ve telif hakları hak mı haksızlık mı?
Aha.
Kadir Has Üniversitesi'nde. Yine orada da İsmail Hakkı Polat Hoca orada olacak. Deniz Ergüler olacak, Medya Derneği Başkanı. Gökhan Ahi olacak, avukat, bu konularda uzman kendisi. Ondan sonra da pazar günü yeni medya, alternatif medya şenliği var.
Evet. Medya şenliği var.
Geoaktif Kültür Merkezi'nde. Orada ben de konuşma yapacağım. Hatta Serhat Koç olacak, avukat. Yine ha evet, onu söylemedik, evet.
Sen Korsan Parti temsil arkadaşlar söylüyorum.
Korsan Parti de aynı zamanda. Korsan Parti hareketinde görevliyim diyeyim, aktivistim. Orada bir konuşma olacak. Alternatif bilişimde. Orası çok daha kapsamlı bir şenlik olacak. Oraya da herkesi bekleriz.
Bir de son zamanlarda form hikayesi ve dün da mevzuya gelen bu widget hikayesi var.
Widget neydi? Dünya Uluslararası Telekomünikasyon Konferansı var. Burada şöyle bir durum var. Böyle 89 ülke, 55 artı, yani bayağı bir ülke interneti hükümetin denetimine, yani internetin geleceğini konuşuyor aslında. Biraz ama denetim konusunda. Zaten bununla ilgili bir sürü kaynak var internette ama dün bir sonuç bildirgesi yayınlandı.
89 ülke imza attı. 55 ülke buna katılmadığını söyledi. İnternetin ITU tarafından, yani Uluslararası Telekomünikasyon Birliği tarafından denetimini isteyen Rusya var, Çin var, İran var, Arap Emirliği var.
Telekomünikasyon.
Hani diğerleri daha farklı bakıyor. ABD çekildi bundan falan. Böyle enteresan bir durum var. Sonuç bildirgesinde internette yine bulabilir insanlar. Form meselesi, hızlı mı gidiyoruz acaba?
Yok, gayet iyi gidiyoruz bence. Dün bir de form meselesi gündemdeydi.
Form meselesi bu en büyük gelişmelerden biri. Bunun hakkında zaten daha önce Alternatif Bilişim TV'de de büyük ihtimal program yapılmıştı.
Alternatif Bilişim Derneği de dava açtı zaten.
Dava açtı. Belki de onun biraz ne diyeyim kaşıması sonucu bir olay ortaya çıktı. Ne oldu? BTK form hakkında suç duyurusunda bulundu. İncelenecek Gezinti.com sitesi belki artık yayından kalkacak. Bu neler getirecek? Bu da şu anda yine tartışılan bir konu. Ama biraz da iyi oldu. Hani önemli olan bu konuda neydi? Bu Gezinti.com ya da form bizim bilgilerimizi gözetliyor mu, alıyor mu? Bunun tespiti yapılırsa gerçekten çok iyi olacak diye düşünüyorum.
Ki yapıyor zaten, böyle bizim bilgilerimizi tutuyor ve onun üzerinden bize bir takım öneriler sunuyor olacak.
Evet, tutuyorlar.
Bir de birkaç tane müzik dünyası ile ilgili ben haber vereyim. Bu Cuma günü Büyük Ev Ablukada konseri var.
Evet.
Sosyal medyayı çok iyi kullanan bir grup.
Evet.
Büyük Ev Abluka'da da bir tanıtım videosu çekmişti. Çok şeker. Cuma günü Refresh the Venue'de var. Bir de bu arada Roger Waters konseri biletleri satışa çıkmış.
Evet. Fiyatlar gerçekten ilginç.
Fiyatlar da biraz ilginç. Gidebileceğimiz en ucuz kısım 150 lira ayakta. 1306 TL'likte bir bileti var. 6 TL'si de çok ilginç.
1306.
Golden Circle'da.
Bu programı izleyen bininci kişiye bu bileti vereceğimizi buradan söyleyelim.
O kadar para vermez herhalde.
<laughs> Bilmiyorum. Ya şöyle, ben gittim 2006 yılında ilk geldiğinde gittim. Yani muhteşemdi.
17.000 kişi gitmiş o zaman.
Hani borçla falan gittik, böyle bileti zor aldık ama 15.000 kişi miydi?
17.000 açıklaması vardı.
17.000. Müthişti. Yani parası olan gitsin gerçekten. Ama neden bu kadar pahalı? Bu kadar muhalif bir insanın. Niye bu kadar pahalı? Tamam, inanılmaz. Hatta bir şarkının On The Run'ın başında hepimiz havaya baktık böyle. Helikopter geliyor zannettik. O kadar ya da Sheep şarkısında kuzuların, koyunların gezdiğini falan düşün. Öyle bir ses sistemi vardı. Kuatrafonik diyorlardı o zaman. Şimdi ne oldu bilmiyorum ses sistemi.
Tabii değişmiştir. 2007'di galiba, değil mi?
2006 mıydı? 2007 miydi? 2006'ydı bizim gittiğimiz.
Şimdi o zaman daha ilginç ses sistemleriyle.
Tavsiye ediyoruz. Geçen de şöyle bir gelişme oldu müzik dünyasında. Bu Sandy kasırgası dolayısıyla bir konser verdiler. Bayağı bir müzisyen vardı. Eddie Vedder, Roger Waters beraber şarkı söyledi.
Anladım.
Rolling Stones vardı. Herkes oradaydı. Hani Bon Jovi bile vardı. Bu da müzik dünyası adına yine Live Aid tarzı bir organizasyon.
12-12-12'de yaptılar hatta.
12 12 12, evet.
Peki bu haftalık da bu kadar.
Başka söyleyeceğimiz, evet, böyle bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra yine müzik, sosyal medyada haftanın gündemini tutacağız. Telif hakları ile ilgili konuşabiliriz.
Böyle bir program sizi bekliyor olacak.
Evet.
Teşekkürler bizi izlediğiniz için.
Teşekkürler.